Antik dünyanın sislerle kaplı o tuhaf ve büyüleyici sahnesine hoş geldiniz. Tarihin gölgelerinde öyle bir olay var ki üzerinden 2000 yıl geçmesine rağmen hala tartışılıyor, hala deneylerle sınanıyor, hala bilimsel raporlara konu oluyor. Bu olay kimi tarihçilere göre sıradan bir askeri taktik, kimilerine göre ise antik çağın inanılmaz bir süper silahı. Bugün insanlığın geçmişinde ışığın gücüyle yazılmış en gizemli hikayelerden birine dalıyoruz. Arşimet'in Ateş Aynası. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü bugün konuşacağımız konu hem tarih, hem bilim, hem de mitolojiyi tek bir noktada birleştiren devasa bir bulmaca. Ve bu bulmacayı çözerken sizin düşünceleriniz gerçekten önemli. Her şey milattan önce 212 yılında Sirakuza kuşatması sırasında başladı. Roma İmparatorluğu Akdeniz'in en büyük güçlerinden biriydi ve Sirakuza'nın stratejik konumu Roma için vazgeçilmezdi. Ancak Sirakuza'nın da bir silahı vardı: Arşimet. Bu sıradan bir bilim insanı değildi. Matematikte çığır açan, geometride yasalar koyan, kaldırma kuvvetini anlamlandıran, dönemin ötesinde makine tasarımları yapan adeta bir antik çağ dehasıydı. Romalı komutan Marcellus'un bile daha sonra Arşimet'in zekası bizim silahlarımızdan daha güçlüydü demesi boşuna değildi. Kuşatma sırasında Sirakuza sokaklarında panik vardı ancak surlarda bir hareketlilik daha dikkat çekiyordu. Arşimet'in planladığı savunma sistemleri tek tek devreye alınıyordu. Mancınıklar yerleştiriliyor, dev vinç kolları hazırlanıyor, kaldıraç sistemleri ayarlanıyordu. Surların üstünde parlayan bir şeyler vardı. Yüksekten bakan Romalı askerler bunları ilk gördüğünde şaşırmıştı. Güneşe dönük bir dizi parlak metal yüzey, kimse ne olduğunu anlamamıştı. Ve işte tam burada efsane başlıyordu. Antik kayıtlara göre Arşimet bu parlak yüzeyleri güneşe doğrultmuştu. Bronzdan yapılmış büyük, kavisli, cilalı plakalar yahut yüzlerce küçük aynanın birleşiminden oluşan dev bir optik düzenek. Bu yüzeyden yansıyan ışık Romalı gemilerinin üzerine düşüyor. Önce yelkenleri ısıtıyor, ardından kumaş kahverengiye dönüyor, sonra duman yükseliyor ve bir süre sonra alevler oluşmaya başlıyordu. Romalı askerler dehşet içinde gemilerinden atlıyor. Bazı gemiler hızla yanmaya başlıyordu. Eğer bu anlatı doğruysa Arşimet güneş ışığını bir silaha dönüştürmüş demekti. Yani antik dünyanın ilk enerji silahı. Bu yalnızca askeri açıdan değil, teknolojik açıdan da akıl almaz bir şeydi. Fakat gerçekten böyle bir silah yapılabilir miydi? Bu sorunun cevabını bulmak için önce antik dünyanın ışıkla nasıl çalıştığını anlamak gerekir. Optik bilimi o dönemde sanıldığından çok daha ileriydi.
Parabolik yüzeylerin ışığı belli bir noktaya topladığı prensibi biliniyordu. Cilalanmış bronz yüzeylerin güneş ışığını yoğunlaştırdığı da biliniyordu. Antik Mısır'da rahiplerin tapınakların karanlık odalarına güneş ışığı yansıtmak için metal aynalar kullandığı kayıtlıydı. Eski Yunan'da ise paraboller ve odak noktaları üzerine matematiksel tartışmalar yapılıyordu. Arşimet'in çağında ışığın kırılması, yansıması, odaklanması gibi konular felsefi tartışmalardan mühendislik hesaplarına kadar gündemdeydi. Yani Arşimet'in bir ışık yoğunlaştırma düzeni tasarlamış olması şaşırtıcı olmazdı. Ama savaşın gerçekliği farklıdır. Dalgalar, rüzgar, gemilerin hareketi, askerlerin karmaşık pozisyonları derken mükemmel bir odaklanma sağlamak sanıldığı kadar kolay değildir. İşte tam bu nedenle modern bilim Arşimet'in ateş aynasını defalarca test etti. Bu testler tarihin en ilginç deneyleri arasına girdi. MIT öğrencileri tarafından yapılan deneyde 127 adet kare ayna bir çerçeveye yerleştirildi. Aynalar tek tek ayarlanıp ışığı bir noktaya odaklayacak şekilde konumlandırıldı. Ahşap bir yüzey hedef olarak seçildi. Rüzgarsız bir ortamda, güneş tam tepedeyken başlayan deneyde ahşap yüzey yaklaşık 10 dakika sonra tutuştu. Bu sonuç büyüleyiciydi. Bu Arşimet'in teorik olarak böyle bir şey yapmış olabileceğini gösteriyordu. Ancak bu deneyin bir zorluğu vardı. Savaş koşullarında mükemmel hizalama mümkün olmayabilirdi. Discovery Channel'da benzer bir test yaptı. Geminin ahşap yüzeyi ısındı, bazı noktalar karardı fakat gemi tutuşmadı. Çünkü denizde ışığı sabit bir noktaya tutturmak çok zordu. Yine de deney, ışığın ciddi şekilde ısı oluşturabileceğini kanıtladı. Hatta bazı anlarda duman bile çıktı. NASA mühendisleri ise işin matematiksel kısmını inceledi. Güneş ışığının şiddeti, parabolik yüzeylerin toplam yansıtma alanı, gemilerin yelken kumaşlarının yanma sıcaklığı hepsini hesapladılar. Sonuç şu oldu. Arşimet'in düzeni teorik olarak çalışabilirdi. Fakat bunun gerçek bir yangına dönüşmesi için rüzgarsız bir hava, sabit bir hedef, mükemmel hizalanmış yüzlerce ayna ve uzun bir süre gerekirdi. Yani savaş kaosu içinde başarı şansı çok düşüktü. Ancak imkansız değildi. Bu nedenle bazı tarihçiler Arşimet'in gerçekte yelkenleri yakmadığını düşünüyor. Belki sadece yelkenleri ısıtarak askerleri paniğe sürüklüyordu. Belki ışığın parlaklığı askerlerin gözünü kamaştırıyor, yönlerini kaybettiriyordu. Hatta bazıları bunun tamamen psikolojik bir savaş yöntemi olduğunu düşünüyor.
O dönem askerlerin bilmediği bir optik yansımanın yarattığı etki bile büyük bir moral çöküşüne neden olabilirdi. Fakat antik kayıtlar tamamen hayal ürünü de olmayabilir. Bizans tarihçisi John Zonaras'ın metni olaydan yüzlerce yıl sonra yazılmış olsa da Arşimet hakkında anlatılan diğer mekanik icatlara paralel gidiyor. Arap bilim insanları ise hikayeyi gerçek kabul ederek ışık yoğunlaştırıcı teoriler geliştirmişlerdi. Optik biliminin babası İbnül Heysem bile ışığın odaklanmasıyla ilgili çalışmalarıyla Arşimet'e gönderme yapıyordu. Arşimet'in ateş aynası denen düzeni belki bugünkü anlamıyla bir lazer silahı değildi. Ama optik biliminin sınırlarını zorlayan bir deney, bir mühendislik harikası veya moral bozucu bir askeri hile olması çok mümkündü. Bir diğer ihtimal de şu ki, Arşimet'in kullandığı düzenek bugünkü insanların hayal ettiği formdan tamamen farklı bir şeydi. Belki dev bir parabol yerine onlarca bronz yüzeyin ortalama bir odak noktası yaratması yeterliydi. Belki de yanma değil, sadece parıltı gerekiyordu. Bir askeri efsanenin doğması için bir geminin tamamen yanmasına gerek yoktur. Küçük bir duman bile yüzlerce askeri paniğe sürükleyebilir. İşin ilginç yanı, Arşimet'in diğer icatlarının tamamı gerçekti. Gemileri sudan kaldıran vinçler, mancınık sistemlerini kusursuzlaştıran geometri hesaplamaları, kaldıraç prensiplerinin savaş makinelerine uygulanması. Bunların hepsi bir bilim insanının askeri teknolojiye nasıl yön verebileceğini gösteriyordu. Öyleyse ateş aynası neden olmasın? Arşimet'in zekasını küçümsemek için hiçbir neden yok. Bugün bu hikaye hala araştırılıyor. Modern optik uzmanları, fizikçiler, tarihçiler, mühendisler hala tartışıyor. Bazıları bunun gerçek olduğuna tamamen inanıyor. Bazıları ise bunun yüzyıllar boyunca büyütülen bir mit olduğunu düşünüyor. Ama hepsi aynı şeyde hemfikir. Arşimet'in zekası tarihin en parlak ışıklarından biriydi. Geriye kalan soru şu: ateş aynası bir süper silah mıydı, yoksa zamanla büyüyen bir efsane mi? Belki de gerçek ikisinin ortasında bir yerdeydi. Arşimet belki gemileri tamamen yakmadı ama güneş ışığını kullanarak Roma donanmasını duraksatacak bir etki yaratmış olabilir. Belki askerlerin paniklemesi bile Sirakuza'yı kurtarmaya yetmişti. Tarih çoğu zaman keskin çizgilerden oluşmaz, gri alanlar, aşırı yorumlar ve eksik bilgiler vardır. Arşimet'in hikayesi de böyle bir gölge hakikat karışımı olabilir. Ve şimdi sıra sende. Sence Arşimet gerçekten güneş ışığını bir silaha dönüştürmüş olabilir mi? Bu olay bir efsane mi yoksa antik dünyanın kaybolmuş teknolojilerinden biri mi? Yorumlarda fikirlerini mutlaka yaz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu tür gizemli bilimle tarihin iç içe geçtiği konuları birlikte incelemeye devam edeceğiz. Gelecek videoda antik dünyanın başka bir sırrını çözeceğiz. Işığın gölgesinde saklanan daha çok şey var.
Ancak Arşimet'in ateş aynasını anlamak için yalnızca optik deneylere ve tarihi kayıtlara bakmak yetmez. Asıl mesele antik dünyanın zihniyetini çözmekten geçer. Çünkü bugün bize sıra dışı görünen şey, o dönemde yaşayan insanlar için yalnızca doğanın sunduğu güçleri farklı bir açıdan kullanmak demekti. Antik çağdaki insanlar gökyüzünü, güneşi, yıldızları, ışığı ve ateşi bir bütün olarak algılıyor. Evreni tanımlarken bu unsurları hem bilimsel gözlemler hem de mitolojik anlatılar içinde birleştiriyordu. Bu nedenle Arşimet'in güneş ışığını bir silaha dönüştürme fikri yalnızca teknik bir buluş değil, aynı zamanda dönemin düşünce yapısından beslenen bir yaratıcılıktı. O çağda ışık yalnızca bir doğal fenomen değil, ilahi bir güç gibi görülüyordu. Güneş tanrıları hemen her kültürde en güçlü figürlerdi. Işık aynı anda hem bilgi, hem yaşam, hem de yok edici güç olarak kabul ediliyordu. Dolayısıyla Arşimet'in güneşi kullanması sembolik anlamda da korkutucu bir stratejiydi. Roma askerlerinin güneşten gelen görünmez bir kuvvet tarafından yakıldığını düşünmeleri psikolojik çöküşü daha da hızlandırmış olabilir. Unutmayalım ki savaş meydanında inanç, söylenti ve psikoloji en az kılıç kadar etkilidir. Sirakuza kuşatması sırasında yayılan hikayeler de bunun kanıtı. Bazı Romalı askerlerin birbirlerine "Güneş bize karşı savaşıyor" diye bağırdığı rivayet edilir. Bu tür söylentiler savaşın gidişatını tek bir ok ya da mızrak darbesinden daha fazla etkileyebilir. Arşimet belki de bunu çok iyi biliyordu. Bilimin yanı sıra insanların zihnini de yönetebiliyordu. Bir başka ihtimal ise Arşimet'in düzeninin bugünkü yorumlardan farklı bir formda olduğudur. Belki yüzlerce bireysel ayna değil, tek bir devasa bronz yüzey kullanıyordu. Belki parabolik bir ayna değildi ama yine de ışığı belirli bir düzlemde toplayacak şekilde eğimliydi. Belki de optik yoğunlaştırma yerine ışığı geniş bir alan boyunca dağıtarak gemi mürettebatını kör eden bir yansıma oluşturuyordu. Bugün bile tam olarak çözülememiş optik anomaliler var. 2000 yıl önce usta bir mühendis ve matematikçi bu oyunları rahatlıkla kullanmış olabilir. Bu hikayenin ilginç yönlerinden biri de Arşimet'in ölümüdür. Rivayete göre Roma Sirakuza'ya girdiğinde Arşimet hala kumun üzerine geometrik şekiller çizen yaşlı bir adamdı. Gelen askerin kim olduğunu fark etmeden "Çemberlerimi bozma" diye bağırmış, ancak asker onu oracıkta öldürmüştü. Bir insan düşünün, hayatını bilime adamış, icatlarıyla şehirleri savunmuş ve sonunda kumda bir problem çözerken aniden öldürülmüş. Bu dramatik son bile Arşimet'in ateş aynası gibi bir efsanenin büyümesine katkı sağladı. Çünkü tarihte ne kadar büyük bir figürseniz, hakkınızda o kadar büyük hikayeler anlatılır. Bugün bilim insanlarının yaptığı deneylerde başarılı sonuçlar alınsa da hala kesin bir yargıya varılamıyor.
Çünkü antik çağın koşullarını birebir taklit etmek imkansızdır. Bronzun yansıtıcılığı, ahşabın yanıcılık oranı, kumaş dokuları, güneş açısı, atmosfer yoğunluğu hepsi değişkendir. Bu nedenle Arşimet'in aynası belki modern testlerdeki gibi hızlı bir etki yaratmıyordu ama yine de askeri bir karşılık yaratacak kadar güçlüydü. Çünkü tarihte çoğu kez zafer düşmanı öldürmekten değil, onu yıldırmaktan geçer. Arşimet'in mirası bugün bile mühendisleri, fizikçileri ve tarihçileri peşinden sürüklüyor. MIT'nin laboratuvarlarında yapılan deneylerde mühendisler Arşimet'in yöntemini modern lazer hesaplamalarıyla yeniden analiz etti. Bazı araştırmacılar Arşimet aynaları değil, odaklı ısı yoğunlaştırıcı bronz levhalar kullanmış olabilir sonucuna vardı. Yani bugün düşündüğümüz ayna formunun tamamen yanlış olabileceğini öne sürdüler. Bu görüşe göre Arşimet, bronz levhaları hafifçe eğimli yerleştirerek güneş ışığını yalnızca tek bir noktaya değil, geniş ama çok sıcak bir yüzeye yaymıştı. Böylece gemi yelkenleri odaklanmış ateş yerine yüksek ısıya maruz kalarak deformasyon geçiriyordu. Ayrıca gemi yelkenlerinin yapısı da önemli. Antik dönemde yelkenler reçine ile kaplanıyordu. Reçine yanıcı bir maddedir. Bu da Arşimet'in düzenini çok daha etkili kılardı. Modern deneylerde kullanılan yelken kumaşları ise genellikle reçine içermez. Bu bile sonuçları tamamen değiştirebilir. Bugün Arşimet'in ateş aynası hakkında bildiklerimiz buzdağının sadece görünen kısmı olabilir. Arşimet'in kaybolmuş kitapları, bilinmeyen notları ve Roma tarafından yağmalanan atölyeleri varsa içinde ne tür optik formüller olduğu bilinmiyor. Belki de Arşimet ışığın davranışını modern bilimin anladığından bile daha derin bir şekilde çözmüştü. Belki ışığı kontrol etmek onun için bizim düşündüğümüzden daha kolaydı. Ancak kesin olan şu ki, ateş aynası antik dünyanın en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Her testte biraz daha mümkün görünüyor ama hiçbir zaman tamamen kanıtlanamıyor. Bir sınırda asılı kalan bu hikaye hem bilimin hem de hayal gücünün mükemmel birleşimi gibi duruyor. Ve belki de bu gizem hiçbir zaman tam olarak çözülmeyecek. Belki de Arşimet'in ateş aynasının asıl değeri insanlığın merak duygusunu ateşlemesidir. Bir adamın 2000 yıl önce güneş ışığını silaha dönüştürmüş olma ihtimali bile bugün mühendisleri daha iyi optik sistemler geliştirmeye zorluyor. Yani Arşimet yalnızca kendi zamanının değil, geleceğin de bilim insanıydı. Bugün tüm bu tartışmaların ışığında geriye tek bir şey kalıyor. Senin fikrin.
Bu hikayeyi 2000 yıldır canlı tutan aslında insanlığın merakıdır. Peki sence Arşimet gerçekten güneşle gemi yaktı mı? Bu bir süper silah mıydı? Yoksa tarihin büyüttüğü bir mit mi? Yorumlarda mutlaka yaz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü antik dünyanın sırları hala bitmedi. Çözülmeyi bekleyen yüzlerce gizem daha var. Bir sonraki videoda yine tarihin karanlık koridorlarında ışığın izini sürmeye devam edeceğiz.